Merhabalar. Bir sağlık programıyla daha karşınızdayız. Bugün sizlerle gebelikte, gebe kalmayı planlayan anne adaylarında ve lohusalıkta özellikle migren olmak üzere baş ağrısı tiplerini konuşacağız. Konuğum değerli arkadaşım, nöroloji uzmanı Profesör Doktor Havva Dönmez Keklikoğlu. Hoş geldin Havvacığım.
Hoş bulduk.
Öncelikli olarak aslında migreni konuşacağız bugün. Ama tabii ki diğer baş ağrısı tiplerine de biraz değinelim istiyorum. Tabii her zaman olduğu gibi programımıza ana başlığın ne demek olduğuyla başlayalım. Migren ne demek Havvacığım?
Migren primer baş ağrısı dediğimiz grupta yer alan bir çeşit baş ağrısı. Primer baş ağrılarının arkasında beyin tümörü, damar tıkanıklığı, işte beyin kanaması gibi başka bir hastalık bulunmaz. Sinirlerin uyarılmasıyla, beyinde bazı nöromediyatörlerin salgılanmasıyla ortaya çıkan baş ağrılarıdır. Migren de bu grup içinde yer alıyor. Trigeminal sinirin uyarılmasıyla başın genellikle tek tarafında ortaya çıkan şiddetli bir ağrı oluyor. Ama bu ağrı her zaman çok şiddetli olmak zorunda değil. Kişiye göre değişen şiddetlerde ağrılar olabiliyor. Bazen sadece aura dediğimiz görsel değişikliklerle ortaya çıkabiliyor. Bazen de mide bulantısı, kusma ve kişiyi günlük hayatından mahrum bırakacak kadar şiddetli belirtilerle ortaya çıkıyor.
O zaman migren tipi baş ağrının mutlaka bir aurası var.
Mutlaka aura yok. Auralı migren ayrı bir grup altında tartışılıyor.
O zaman her çeşit baş ağrısı olabilir.
Ama auralı olan tipleri var, aurasız olan tipleri var, ağrı olan tipler var ya da ağrısız olan tipler var. Yani migren birçok farklı şekilde ortaya çıkabiliyor.
O zaman her baş ağrısı tipi aslında size geldiğinde migren tanısı alabilir. Yani
Migren açısından mutlaka değerlendirilmesi gerekiyor. Her çeşit ağrıyla ortaya çıkabiliyor migren.
O zaman tekrar kısaca hastaların kendilerinde migren olduğunu düşünmeleri için nasıl bir ağrıları olması gerekiyor? Yani biz ne tip bir tariften hastanın migren atağı geçirdiğini anlayabiliriz?
Belirli uyaranlardan sonra ortaya çıkan tek taraflı zonklayıcı özellikteki baş ağrıları genellikle migren ağrıları oluyor. Yani tek taraflı baş ağrıları varsa, mide bulantısı, kusma eşlik ediyorsa, şiddetliyse ve özellikle belli durumlarda ortaya çıkıyorsa bunlar migren baş ağrısı olabilir.
O zaman tekrarlayalım. Uyaran olacak.
Uyaran olacak.
Yani migren bir uyaranla bir nedenle uyarılan bir baş ağrısı tipi.
Evet.